Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda daha önce hayatımda görmediğim bir arenayı size göstereceğim arkadaşlar. Bilen bilir, e, takriben üç yıldır aralıksız arena kasarım. Belki ufak tefek istirahatlerim olmuştur ama yani hero'ları kasarım ve arenaya gelen her yeni hero'yu da alırım arkadaşlar. Ara dediğim gibi bir tane istirahatım oldu. O da yakın zamanda oldu. Hiç hero kaçırmadım. Çok şükür. Allah'a çok şükür. Ama arkadaşlar şu bu ay içerisinde arenaya yeni gelen iki karakter var. Bir tanesi Kitty Pryde, bir tanesi de Nemrut arkadaşlar. Bu arenalar gerçekten çok enteresan. Yani gerçekten çok enteresan. Ee, biz aslında ilk Bruce Lee arenası geldiğinde şöyle bir şey düşünmüştük. Yani bu arenalar zamanla düşer. Bruce Lee arenaları yüz yirmi yüz kırklara falan filana geliyordu ama düşer diye düşünmüştük açıkçası. Ama arkadaşlar hiç daha bu T dört arenası gelmiş. Hiç öyle bir şey olmadı. Ee, Nemrut arenasına kastım arkadaşlar ve yüz yetmiş iki milyon kastım. Yani gerçekten çok yüksek bir rakam. Çok yüksek bir rakam kastım. Ama yani Allah'a dediğim gibi hamdolsun e, yüzüncü oldum arkadaşlar. yüzüncü oldum. yüz birinci arkadaşı canlı yayında e, arkadaş olarak eklemiştim. Sormak istemiştim ne kadar kastım diye. O da yüz yetmiş bir nokta yedi arkadaşlar. Aramızda dört yüz elli K'lık bir fark var. dört yüz elli K ne kadar fark biliyor musunuz arkadaşlar? altı yıldız R üçlerden iki seri attığınızda daha fazlasını yapıyorsunuz. Yani ortalama beş yüz altı yüz K civarı yapıyorsunuz. Yani oradaki arkadaş iki tane seriyi fazla yapsa yüz birinci olmayacak. Veyahut da ben iki tane daha az seri yapsaydım ben yüz birinci olacaktım veya daha aşağıda olacaktım. Yani bu şöyle bir şey yapılabilir arenaya. Nasıl dört yıldız aşama ödülü var? yedi buçuk milyon yapınca dört yıldız oluyor. Bence bunu böyle yapsınlar. İşte atıyorum altmış altmış beş milyona beş yıldızı koysunlar. yüz elli milyona da koyun altı yıldızı. Ya da ne bileyim yüz yetmiş, iki yüz neyse yani net bir şey belirleyin. İnsanlar en azından oraya kalsın. iki yüz tabii çok da. <laughs> Yani bu şekilde gelen çok üzücü oluyor. Yani çok üzücü olur ve oyuncunun motivasyonu düşerse bilmiyorum bir daha kasar mı? Bu arada çok efendi biriydi. Yani tebrik etti falan fişmeken Inter Milan. Neyse arkadaşlar. Şimdi arenalar ne kadara gelmiş ona bakalım. Ama öncesinde kimler ne almış? Bizden kimler var? Yayında bakmıştım ama tekrar bakayım. Şurada e, bir baba var arkadaşlar. Bizim baba bin dokuz yüz üç var. Selam olsun ona da. Her arenada zirvede kasıyor. Maşallah. Bir de ben varım arkadaşlar. Başka görmedim. Eğer sizin bildiğiniz varsa lütfen yorumlara yazınız. Ben de en azından kim olduğunu bileyim. Bir sonraki bakışlarda kaçırmayız inşallah diyelim. yüzüncü sıra nedir ha? H Q C'nin doksanıncı olmuş arkadaşlar. Bunlar çok büyük hesaplar. Şöyle baktığımızda mesela bizim Gencerme yüz on dördüncü olmuş.
Diğerleri çok şey değil. Yani bundan sonrakiler beş yıldız için bırakmışlardır. Aynı zamanda Masakra Arenası'na da bakalım arkadaşlar. Sonrası hangi hero'ların ne kadara geldiğini de söyleyeceğim. Şöyle baktığımızda bizden kimler var? Şöyle bir bakıyorum. Katil Mek bizden olabilir mi? Bilmiyorum. Olabilir. Avcı var. <laughs> Magimilat İttifakı'ndan. Eline sağlık. <laughs> Güzel. beş yıldız. Çok iyi. Şaplak Spor. Şaplak Spor sonunda kendine bir ittifak bulmuş. Atilla Hun yani bizim Mehmet. Mehmet'in eline sağlık. Hayırlı olsun. Özdemir kırk üç hemen arkasında. Türkler buraya daha güzel yani Masakra Arenası'nın altı yıldızına daha fazla empoze olmuşlar. Bu altı yıldızlar pardon az evvel beş yıldız dedim galiba. Gökhan almış. kırk dokuzuncu sırada. A Y K otuz beş almış. Bir de bizim B Y K var tabi. Fırında tavuk. Ali Hoca da almış. altı yıldızı güzel. Dediğim gibi kaçırdığım varsa yazın arkadaşlar. Yorgunum. Arena sonrasına çektim videoyu bir de. Sanki öteki türlü kaçırmıyoruz. <laughs> Şimdilik gördüklerim bunlar arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bir altı yıldızı daha ekibimize kattık arkadaşlar. Tekno altı. Teknolar da yavaş yavaş güzelleşmeye başladı. Ghost, Mysterio, Penny Parker de çok iyi oldu. Penny Parker'ın kendisi güzel. Punisher iki bin doksan dokuz güzel. Ördek Avurt güzel. Hulkbuster çok iyi. Stark keza. Bu da yeni ve nadir bir hero. Ee, Warlock zaten çok iyi. Nemrut'u şu anda çözme aşamasındayız. İyi kötü gidiyor geliyor. Onunla ilgili birkaç deneme daha yapacağız inşallah. Ve Star-Lord'umuz da var. Nemrut. Nemrut arkadaşlar vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Şimdi arenada puanların kaça geldiklerini de size hemen bir göstereyim. Şuradan hemen ekranımı Photoshop'a bir bağlayayım arkadaşlar. Dımdırım. Pencereye yakala. Dıdım. Dıdım. Bu da bizim Photoshop ekranımız arkadaşlar. İlk olarak size Masakre'yi göstereceğim. Bu arada ben de <laughs> ekrana tekrardan geri geleyim. Değil mi? Lazım olurum belki. Hop. Bu arada like atmışsınızdır inşallah arkadaşlar. Memnun oluruz like atarsanız. Şöyle baktığınızda e, altı yıldız Masakre'de doksan dördüncü olan arkadaş otuz iki milyon kasmış.
Masakre'nin beş yıldızına kasan arkadaşlar dört yüz doksan sekizinci arkadaşlar on üç M kasmış. Yani otuz iki M'ye otuz, otuz beş M kasan altı yıldız Masakre'yi aldı. on üç M kasan da arkadaşlar beş yıldız Masakre'yi almış oldu. Nemrut Arenası'na baktığımızda Nemrut Arenası'nda arkadaşlar beş yıldız elliye gelmiş. elli nokta üç yani dört yüz doksan sekizinci elli nokta üç olmuşsa elli M'ye gelmiştir. altı yıldız Nemrut'ta yüz yetmiş iki nokta ikiye yani <laughs> bize geldi arkadaşlar. Çok enteresandır. Çok enteresan. Dediğim gibi bu ayın hero'ları e, Nemrut ve Kitty arenalarında çok enteresan bir durum oldu. Ve şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Bakın sol taraftaki benim Kitty'ye kastığım yüz yetmiş sekiz nokta dört kastım ve yüzüncü oldum. Çok enteresandır. Ee, sağ taraftaki şu yüz yetmiş iki olan da Nemrut arenam arkadaşlar. Yine burada da yüzüncü oluyoruz. Yani burada bir <laughs> subliminal mesaj var ama acaba nedir? Aklınıza bir şey geliyorsa yazın arkadaşlar. Yani şükrediyoruz elhamdülillah. Yani <laughs> ve şunu da söyleyeyim. Kitty arenasında yüzüncü olduğumda şükür etmiştim. Şükür ama şükür namazı kılacağım demiştim. Bu şükür namazını bugün açıklanan e, Nemrut arenası açıklanmadan bir saat önce ancak kılmıştım. Yani işte insan evladı full hatalıyız ya. Yani bir işaret midir nedir bilmiyorum ama abi yani iki, iki kere <laughs> bu ay iki kere yüzüncü olmak çok enteresan geldi bana. Vallahi billahi çok enteresan geldi bana. Neyse hayırlısı Allah'tan. Artık önümüzdeki arena benim için biraz daha rahat. Çünkü beş yıldız, beş yıldız arkadaşlar Nemrut kasacağım. Neymiş beş yıldız Nemrut'un puanı? Şöyle baktığımda arkadaşlar e, elliymiş. Ben buna bir altmış altmış beş kasar bırakırım ve beş yıldız Nemrut'u da Allah bereket versin deyip ekibe ekleriz arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten çok enteresan bir ayda benim için. Yani böyle bir şey ben hayatımda görmedim. Acaba dünyada bu tarz olan var mıdır? Yani o ay yeni gelen iki euroyu da kasıp yüzüncü bitiren <laughs> var mıdır abi? yüz numaralı adam Kemal Sunal gibi. Vallahi duruyor mu onun fotoğrafı şurada bir yerde? Silmiş miyim? Silmiş olabilirim. Bu arada arkadaşlar e, şeyi de söylemek istiyorum. Şu bu sağ tarafta olan Nemrut arenasını yüz yetmiş iki milyon kastım arenanın yukarıda size ekran görüntüsünü de vereyim. bin dört yüz kırk beş seri yapmışım arkadaşlar. bin dört yüz kırk beş seri yapmışım. Bu benim arkadaşlar ortalama altmış saat, altmış bir saat civarı. Tam arada işte kalıyor. Düze bağlıyorum. altmış bir saatimi almış. altmış bir saat boyunca sadece dövüşmüşüm arkadaşlar. altmış bir saat boyunca.
Gördüğünüz gibi yüz yetmiş iki milyon iki yüz on üç bin dört yüz on altı puan kasarak da hamdolsun yüzüncü de olsak altı yıldız Nemrut'u Cukka'ya indirdik arkadaşlar. <laughs> Çok enteresandı. Gerçekten de dediğim gibi çok enteresan bir mevzu oldu. Ama hamdolsun altı yıldız Nemrut'umuzu aldık arkadaşlar. Gameplay videosu çok çok yakında gelecektir diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ettim. Destek olmak için like butonuna basın, basınız basmak diyerek <laughs> çekimi de yapmış oldum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.